<clears throat> Arkadaşlar herkeslere selamlar. Ben Eset Keskin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sohbet canlı yayını yapıyoruz kardeşim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sohbet canlı yayında arkadaşlar e, buluştuk arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Umarım herhangi bir sıkıntı, herhangi bir sorununuz e, yoktur arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. E, normalde biliyorsunuz ki hafta içleri yayın çekmiyorum arkadaşlar. Ama bugün arkadaşlar bir boş vaktimi buldum. Ve sizlere efsane bir yayın çekmek için arkadaşlar buluştuk. E, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Buradan herkese arkadaşlar selamlarımı iletiyorum. Ee, hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde arkadaşlar yayına başladık arkadaşlar. Umarım yayınımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu dileğiyle. Aleykümselam abicim, hoş geldin. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz sohbet canlı yayınımıza hepten hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenmeyi ve de abone olmayı unutmazsanız arkadaşlar çok sevinirim. Ee, abi Roblox. Ha, Roblox yok. Roblox her zaman olmaz abicim. Ara ara bir dinlenmek de gerekiyor. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü canlı yayınımızda sizlerle beraber arkadaşlar buluştuk burada. Umarım arkadaşlar efsane ve keyifli bir canlı yayın geçirmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Herkese selamlarımızı var. Bu ay hmm, Kasım bu ay gelir mi? Abicim bakacağız duruma göre. Duruma göre bakacağım. Herhalde çekeriz. Ama dediğim gibi bir bakalım duruma göre artık ne olur ne olmaz. Gelirse gelir. Gelmezse gelmez. Selamünaleyküm. Aleykümselam reisim, hoş geldin. Evet arkadaşlar, uf, uzun bir zamandır böyle sohbet canlı yayınları yapmıyorum. Özlemişim. Bir tık özledim arkadaşlar sizlere, hoş geldiniz. Of of yoruldum ha. Karşıma hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlarımı iletiyorum herkese, hoş geldiniz. Herkese selamlar. E hoş bulduk. Lalisa hoş geldin kardeşim. <clears throat> Arkadaşlar umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım ee, günleriniz güzel geçiyordur arkadaşlar. Yayınlarımıza da hoş geldiniz arkadaşlar. Reis Perşembe benim ihlal kuracağım reis canlıda. Vay milli kuracağım. <laughs> Perşembe kaçta yayın açarsın reisim? Perşembe sabahları biliyorsunuz ki ben okula gidiyorum. Hani duruma göre bakarım. Yayına gelmeye çalışacağım ama büyük ihtimalle gelemeyeceğim reisim. Yani çok büyük ihtimalle yayına gelemeyeceğim.
Onu söyleyeyim. <clears throat> Abi sen iyisin, ben de iyiyim abi. Eyvallah. Arkadaşlar bu aralar böyle kafamda böyle bir şey dönüp dolaşıyor. YouTube'u bırakmayla alakalı dönüp dolaşıyor arkadaşlar kafamın içinde. Ee, öyle bir şeyim var arkadaşlar. Neyse akşam çek herhalde. Hmm. Bakalım duruma göre. Bu aralar böyle kafamın içinde YouTube'u bıraksam mı şeklinde böyle bir dönem bir şey var arkadaşlar. Bir bilmiyorum ya. Sizce ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konu hakkında? Bırakayım mı? E şimdi yani böyle bir YouTube'un acaba bıraksam mı? sekiz dokuz arası. sekiz dokuz arası. Bir bakayım reisim. Duruma göre gelirim. Bu aralar kafamın içinde böyle bir şey dönüyor. Acaba bıraksam mı? Bir salayım mı artık? Yani öyle bir şey dönüyor sürekli kafamın içinde. Acaba böyle bir anda böyle bir salayım diyorum ama yine de sizleri düşünüyorum. Ama gerçek salma olacak bu arada. Yani yani abi bırakma be. Ya şu an bilmiyorum böyle tek tük. Kesin konuşmuyorum ama hani böyle bir anda böyle bir salasım var. Bütün böyle YouTube'u bir anda böyle hani ne diyeyim salayım, bırakayım şeklinde bir şeydir. Yani nedeni ise arkadaşlar artık bir yere kadar güzel geldik. Çok güzeldi ama artık arkadaşlar hani bir noktadan sonra insan biraz sıkılıyor artık. Hani o yüzden ben de çok sıkıldım artık. Reis daha beş yüz abone olacağım. Biliyorum reisim de artık hani bir sıkılmaya yavaş yavaş geldim. Artık böyle bir bir anda böyle bir bırakasım çok fazla var. Bir anda böyle YouTube'u bir salmak tarzı bir şeyler. Hani sıkıldım artık, biraz da yoruldum. Yani böyle bir izdivaya <laughs> çekileceğim gibi gözüküyor ama ee, zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, benim gerçekten arkadaşlar like atın abim YouTube'u bırakmasın. Valla reisim gerçekten bir bırakma olacak ama herhalde şimdi değil. Eskiye dönüyor gözüm. Haydi bakalım. <clears throat> Ya ben pek like için falan yapmam. Kanal patlar. Valla ben hani bayağı bir sıkıldım. Artık hani üç yüz abonede hani bırakayım mı acaba diye de düşünüyorum. Acaba üç yüzde mi salsam? üç yüzde salayım ya artık. Ya yeter bence. üç yüz yeter. Yeni gelenler hoş geldiniz. Selam. Aleykümselam. Hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ee, herkese selamlarımı iletiyorum.
Oh my god millet, oh my god. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlarımıza selamlarımızı iletiyoruz. Hoş bulduk ki, hoş bulduk ki, hoş geldiniz. Canlı patladı. <laughs> Bir anda coştuk. Ama yok ya. E, bazı yerde patlıyor evet. Bir anda böyle atlıyor ama sonra herkes yavaş yavaş çıkıyor arkadaşlar. Yani oyun oynasaydım belki bir tık daha izlenebilirdi ama pek oyun oynayacak şeyde değilim arkadaşlar. Oyuna gerek yok ya. Her gün oyun oyun olmaz arkadaşlar. Ara ara bir dinlenmek de gerekiyor değil mi gençlik? Evet, sizin gününüz nasıl geçiyor? Hayat nasıl geçiyor? Nasıl gidiyor? Hayatınız nasıl? Ya benim işte klasik okula gidiş geliş berbat. Ya benim de işte idare abi, sen de mi üşeniyorsun? Vallahi ben de bir tık üşeniyorum ya. Gerçekten üşenmek yani demeyeyim de biraz artık yorgunluk diyeyim ona. Ya klasik işte okula gidiyorum, geliyorum. Ders mers derken bir günüm geçmiş oluyor. Abi İngilizceden otuz aldım. Ah be. Reisim sıkıntı. Benim de matematik belli olmadı ya. Aga be. Vallahi arkadaşlar. Abi iki gün sonra sınavım var. Oğlum yazılar bitti lan. <laughs> Bir daha sınav. Belki sizin sonra da kalmış olabilirim ama benim bitti çok şükür. Ama fenden sekiz. Reisim. Sıkıntı. Sayısalcı olacaksan ee, yani yazılar bitti. Sayısalcı olacaksan ha deneme ha. Ben yazılı sandım. Reisim eğer sayısallı düşünüyorsan matematik yetmiş. Güzel güzel iyi. Benim daha belli değil. <laughs> Allah'a emanet. Reisim sayısalcı olacaksan bu yedin yalnız. Yani daha zor olacak. İşler daha çok karışacak. Of o konulara pek. Ben mat Afganistan. <laughs> Mat bende de yok bu arada. Diyeceğim de matım benim iyi ya. O kadar kötü değil aslında. Eskiye dön. Of çok sıkıldım. Abi benim dördüncü sınıf, dördüncü sınıf. Ha. Alabilir. Selamünaleyküm. O reisim. Bayağıdır gözükmüyorsun ha. Aleykümselam, hoş geldin. Oğlum bayağıdır gözükmüyorsun lan. Hoş geldin. Oğlum. Adam bayağıdır gözükmüyor ha. Neredesin reisim? Bir gittin. Bir on yıl oldu hala gelmedin herhalde. Kaç yayın? Abi valla ara, bu aralar piyasaya çıkamıyorum. Birinci sınıf. İyi iyi. Babalar tahliye. Valla bu aralar piyasaya çıkmıyorum abicim. Bu aralar pek gözükmüyorsun ortalıklarda. Sıkıntı.
Sıkıntılı bir durum. YouTube, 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 YouTube. yedinci sınıf. Ben kaçım? on bir. Ben daha bok yolundayım. La ben L G S olmak, Afganistan Taliban olmak. Oğlum L G S'ler sıçacaksınız. Oğlum ben zamanım. Valla böyle giderse çıkmayacağım ya. Reisim ben de pek şey yapamıyorum da. Oğlum siz L G S'ye girin bak nasıl bakıyorsunuz. <laughs> Korkutmayayım da arkadaşlar, L G S sıkıntılarla karışacak. Ben size güveniyorum bakalım. Ee, nasıl bakalım? Evet. Of. Bir su içeyim de. Çok neyse yaparım. Üşengeçlik. Hangi lise? Anadolu Lisesi kral. Reisim pardon oğlum ne diyorum ben kral ne alaka? Anadolu Lisesi. İsteyenler okuluma gelebilir arkadaşlar. <laughs> Ani bir baskın atabilirsiniz. İstiyorsanız okuluma bir ani baskın atabilirsiniz. Bir pankart açın. Esvet Keskin neredesin abi neredesin şeklinde bir pankart yapın. Ben de ünlü bir adam gibi ceketimi takayım bulayım. Ben on Mayıs Lisesi istiyorum ama devamı yok. Kalsın. on dokuz Mayıs. Ha. Onu bilmiyorum pek. Valla bu arada pep daha. Reis ne darbe istiyorsun ya? Bu kadar sıkıntı mı var? Bir sıkıntım falan varsa halledelim yani ya. Tabii halledebileceğim bir şey varsa halledeyim. İstersen. Yani böyle bir halledebileceğim bir şeyse seve seve yardımcı olurum yani. Reis bizim okulu temizlikçi yok. Harbi mi? Bizde var da. Abi, abiye selamlar bundan. Allah güzel temizliyorlar. Helal olsun. Yani aradan bir hafta tatilde müthiş bir temizlik. Tebrik ediyorum. Olay okul biraz yordu ya, darbe ediyorum. Abi gitmem gerekiyor, görüşürüz. Allah'a emanet reisim. Teşekkür ederim geldiğin için. Reisim adımı yaptığım kişi adını değiştiriyor ama beni herkes Lazır fan diye tanıyor. Yani e, eğer ad sahibi, yani bu adın sahibi istiyorsa böyle bir şey değiştirmek zorundasın elbette. Çünkü hani abi senin burç ne? Ben kova burcuyum.
Şimdi reisim şöyle bir sıkıntı var. Adım Berat M D yapacağım. E şimdi şundan dolayı hani bir tazminat davasına falan hani böyle bir olaya girebiliyor bazı insanlar. O yüzden hani olaylara fazla uğraşmaman amacıyla hani ismini değiştir mutlaka. Çünkü e, öyle şeyler çok sıkıntı yaşatıyor. Yani tavsiyem şeydir. İsmini mutlaka değiş. Çünkü yani bir dava olay olabilir. Bu şeyleri ben çok sevmiyorum. Abi Türkiye'yi Türkçeyi unutmuş. <clears throat> Türkçe bende yok ya. Türkçeden dışı kaldım. <laughs> Ay, yok reis şeyleri adını değiştirip ben de değişeceğim. E tamam. Selam abi, nasılsın? İyiyim abim, teşekkür ederim. Kaç? Ha, kaç? Selam abi, teşekkür ederim abicim, iyiyim. Sen nasılsın? Çok teşekkür ederim. Of. Çok uykum var lan. Sabahın altısında kalkıyorum. Kaç Türkçe? altmış olması lazım. <laughs> Emin değilim. Benim beden yüz. Sigmalar yüz alır zaten. <laughs> Her zaman iyi olabilir. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Oğlum zaten bedenden yüz almayan da ne bileyim yani. Ayıp yani. Zaten bizim bu beden sınavı da çok kötü arkadaşlar ya. Bedende soruyor. Allah aşkına futbol nedir? Yok işte futbolla ilgili ya ben ne yapacağım senin futboluna da ya. Üf. Zaten pek sevmem futbol oynamayı da. Arada bir halı saha malı saha falan çağırıyorlar. Pek dük yani ya. O da zaten gitmiyorum da arkadaşlar. Arada bir böyle tek, tek tük gidiyorum. Yok şınav çek. Yok squat çek. Bıktım ya. İp atla. Ben ne yapacağım ip atlamayı ya? Ben zaten ip atlayamıyorum. Valla ben ip atlayamıyorum arkadaşlar. İp atlama konusunda sıfır. Bak squat'ta şınavda iyiyim. Aynen çok da boş dersler var. İki ders beden şanslılık seviyem. Allah helal olsun. Keşke bizim de beden olsaydı ya. Bizim yer ne var? Müzik var. Ha, müzik de boş. Tamam müzik varmış. Sıkıntı yok. Hadi kafayı vurup yatacağım. <laughs> Müzik boş. Ben pek müzik derslerini çok sevmiyorum da. Nasıl sevmiyorum? Ben futbol oynamaya bayılırım. Oğlum. Kız ben pek ya, sevmiyorum yani ben çok tercih etmiyorum futbol oynamayı. Ya böyle arada bir giderim hani futbol oynamaya. O da pek ara tek tük yani ya. Bize geçen spor hocası soru sordu. Spordan bizde doğru cevap versek yüz veriyoruz. Yanlış bilsek elli altmış. Valla kötü yani. Abi yarın beş ben sanayiye gidiyorum. Sanayiye. Bye. Harbi sanayiye gidiyorsun. Ah be reisim çalışma zamanı. <laughs> Ha, araba maraba sıkıntıysa sıkıntılı. Şanzıman dağılmış. Bize otomatik yüz veriyor. İyidir. Şanzımanı dağılmış arabanın. <laughs> Arka tampon pert olmuş.
Ne okuyorsun? E, bir şey, bir şey okumuyorum. Kitap olarak mı soruyorsun yoksa başka bir şey olarak mı? Oğlum bizde bir de yılda iki üç kere bahçeye çıkarıyor. Ya pek çıkarmazlar beden hocaları. İnat inat. Bir bana okuldan hani ben sayısalcıyım. Ben sayısalcıyım. E, merhaba. Merhaba, hoş geldin. Aleykümselam diyeyim. Ben sayısalcıyım arkadaşlar. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Oğlum yayın bir anda patladı lan, otuz dört kişi. Hoş geldiniz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım lütfen. Yayına gelenler hoş geldiniz. Abone olalım. Dileniyorum Allah razı olsun. <laughs> Keşke hep çıkarsalar kızlar da. Abi bize serbest kral adamdır. Kendisi beden hocası. Vallahi beden hocalarıyla aramız çok iyidir. Benim beden hocalarımla var ya arkadaşlar aram müthiş. Ama tek şeyimiz kızlarla piknik yapıyoruz. Dedikodu ha. <laughs> Taze dedikodu havası ha. Müthiş. Severim dedikodu ya. Şaka şaka, dedikodu sevmem. Kızlar genellikle dedikodu yapar. Wow. Güzel yayın. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Kızlar genellikle dedikoduda takılıyor. <clears throat> Erkekler de genellikle gidiyorlar, onlar dinliyor. Afganistan Edits. Var mı dedikodu? Vallahi kızlar dedikodu yapar. Ben yapmıyorum. Genellikle erkekler onları çok dinliyor. Bir de genellikle kızlar voleybol oynuyor. Erkekler ee, nedir? Dedikodu. Ahmet'le Ayşe sevgili olmuş. Vay vay vay. Ono vay canına. <laughs> Gel kızların olayı bu şekilde ya. Çok iyi biliyorum ben de. <clears throat> Ahmet'le Ayşe sevgili olmuş. Ha ben her gün Salam Afganistan radyo dinlerim. Allah abicim helal olsun. Afgan Oğlum hele biraz dedikodu yapak. <laughs> Yayında dedikodu yap. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler selamlar iletiyorum. Hoş geldiniz. Benim sınıf erkeklerini görsen onlar erkek değil kız dersin o derece. Ve Arapça Orta Doğu çok iyi, müthiş. Ya vallahi şey diyor nonoş, biliyor musun? Nonoş'un ne olduğunu pek bilmiyorsun. Böyle erkekler yani şeydir ha. Karı var mı? Tövbe estağfurullah Berat. Abicim karı var mı ne lan? Oğlum öyle bir karı değil bu arada. Kadın. Türkçeni kınıyorum Berat'cığım. Abi bizim erkekler herkes sevgili yapmış. Helal olsun. Ne ödül varsa senin. Keşke adam gibi olsa bizim sınıf. Valla pek öyle değil. Kar yok kardeş. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu aralar abi de mor e, profil olayını görmüştüm bu arada. Hani kadına şiddetle alakalı bir mor profil olayı yapılmış. <clears throat> Hep bu arada yapanları tebrik ediyorum arkadaşlar. Hepsine buradan selamlarımı iletiyorum. Hepsine helal olsun. Hayvanat bahçesine giriyoruz hep.
Oğlum keşke ben hayvanat bahçesine gidebilsem ya. Bizim okulda göndermiyorlar ha. Nasıl bir şanstır bu ya. Yıllardır e, sadece bak bir yemeğe en fazla bizi pikniğe en fazla ilkokulda götürmüştür. Ortaokulda götürdü mü bir hatırlamaya çalışayım. Ya ortaokulda götürmediler. Abi ben aşka karşıyım, ben mona eşist. <laughs> Mona eşist. Hayvan ay ne derim en son? He. Ee, yani tek tük böyle ilkokulda götürüyorlardı elbette. İlkokulda çok iyi hatırlarım. Bizim hayvanat bahçesi o manada diyorum ben. Ha. Ama diyorsun demek. Mesela bizi genellikle arkadaşlar piknik miknik falan yapıyorduk ama ilkokulda. Ama bak müthiş bir şey, ben anlatayım sizlere. Böyle güzel bir et pişirmiştik arkadaşlar. Şu an çok canım çekti. Gidip et yiyeceğim. <laughs> İşte güzel bir et pişirdik. Salatamız müthiş arkadaşlar. Böyle güzel bir böyle bahçe alanıydı. Biz nereye gitmiştik ya? Abi hangi takımlısın? G S. Ahmet dük bak düşme ha. Dur dur bak. Ee, öyle güzel bir piknik alanıydı. Neresiydi ya? Bir yerde de ismini unuttum oranın adını. Neyse şeydi işte götürdü bizi, böyle piknik alanıydı. Böyle çok güzeldi arkadaşlar ama harbi müthişti ya. Böyle bir göl kenarı, deniz kenarı gibi bir yer. Biz bilsem sınav olacağız. Ah be reisim, sağlık olsun. Valla bir güzeldi zamanlar, böyle piknik havası tarzı böyle müthiş bir şekildeydi. Afganistan Afganisi yükseliş, diriş. Abi Manifest dinliyor musun? Ya abicim Manifest tek tük. Biz de bir kere Azerbaycan'da Ayda Park var, oraya gitmiştik en son. Baba Azerbaycan'a geleceğim bir gün inşallah. Yani bir Azerbaycan olabilir. Bir ee, ben Recep Tayyip Erdoğan Arapça dinliyorum. İnşallah, inşallah, inşallah reisim. İnşallah yüzleri alırsın. Böyle güzel güzel yüzler, kalpler. Ola bir Azerbaycan olabilir. Bir diğer ülkeler ülkeler. Bakarız inşallah. Bir gün gitmek nasip olur inşallah. Bir Azerbaycan giderim yani. Azerbaycan do do. Ya vallahi abicim bir bakalım. Bir gün geleceğim ama. Bir Azerbaycan vlog. Karı var mı diyeni banlayayım. Yo bir şey olmaz, gitti zaten, boşver kalsın. Sıkıntı olmaz. Ha, sen bilsin, banlayabilirsin reisim. Sen kalmış. Vallahi bir gün gelirsem Azerbaycan bir vlog çekerim ya. Bir gün ama Allah bilir ne zaman gelirim. Azerbaycan'da bir gün nasıl geçirilir şeklinde bir vlog, vlog yaparız. Öyle efsane bir vlog belki yapabilirim.
Abi seninle konuşmak sarıyor ya. Teşekkür ederim. <clears throat> Genellikle bazı e, insanlarla hani konuşmak sarmıyor. Ne yapıyor? Mesela sıkıcı oluyor. Benimle konuşabilirsiniz. Benimle her şeyi konuşabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Yani benimle ne isterseniz konuşabilirsiniz. Sabaha kadar konuşurum. Sıkıntı yok. Tabii ama sabaha kadar konuşamayız çünkü bir noktadan sonra artık benim de gitmem gerekiyor arkadaşlar. Abi ben sana her yerini anlatırım kırış kırış. Yani dedikodu severim. <laughs> Ne dedikodusu yapalım? Bugünkü dedikodumuzda ee, ne olsun? Konu bilmiyorum bu arada. Dedikodu konusu açarım ama bir tane açarım var ya, efsane bir dedikodu konusu açarım. Normalde dedikodu yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi izlerler mizlerler, başım belaya girer, uğraşamam sonra. Yoksa var ya ne konular bende var ya, üf. Çok fena şeyler anlatırım. Ama onlar da bir sonraki canlı yayınımıza kalsın arkadaşlar. Canlı yayınımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ay ben geçen Eren ve Zeynep ele tutuşmuş. Vay be. Evet arkadaşlar, canlı yayınımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki vardınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkür ederim sunuyorum. Ben artık arkadaşlar gireyim. Bugünlük bu kadar olsun. Teşekkür ederim. Dedikodu demiyorum, Azerbaycan gelsen oraya kırış kırış anlatırım diyorum. Evet bakalım. Görelim. Hadi arkadaşlar ben yavaş yavaş gidiyorum. Ee, abi görüşürüz. Teşekkür ederim. Hadi güle güle arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bir de canlı yayınımızı beğenmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bye, iyi geceler. Hepinize iyi geceler diliyorum arkadaşlar. İyi ki vardınız. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi günler, iyi geceler, iyi, haft iyi haftalar diliyorum. Haydi Allah'a emanet.